Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu şal modelini çalışacağız. Her türlü ipten yapabileceğiniz bir model. İnce iplerle yazlık, kalın iplerle kışlık olarak çalışabilirsiniz. İki sıradan oluşuyor örneğimiz. Bir sıra şu dolgulu sıra, bir sırada bu zincirlerle geçiş yaptığımız sıra. Bittiği zaman kenarına herhangi bir oya yapabilirsiniz veya böyle bırakabilirsiniz. Dilerseniz yapımına geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi yedi zincir çekerek örneğimize başlıyoruz. üç, dört, beş, altı, yedi. Hemen iki doladım. İlk baştaki zincire girerek örerek yükseliyorum. Ördüm. Şimdi altı zincir çekiyorum. iki, üç, dört, beş, altı. Döndüm. Bu hazırladığımız yuvaya üçlü fıstıklar yapıyoruz. Ben şöyle iki çıkmalı yaptım. Ama hepsini bir çıkmıyoruz. Yarım ördüm, bekletiyorum. Bunu da yarım ördüm. Üçüncüyü de yarım örüp hepsini bir topluyorum. Araya beş tane zincir çekiyorum. üç, dört, beş. Üzerine aldım. Bir üçlü daha yapıyorum. Yarım örüp örüp bekletiyorum. Hepsini bir topladım. bir, iki, üç, dört, beş. dört tane fıstık grubu yapıyoruz buraya. bir, iki, üç, dört, beş. Üzerine aldım. Dördüncüyü yapıyorum. Kapattım. Bu tarafa sekiz zincir çekiyoruz. Bakın, örneğin bu tarafları hep altı zincirle döneceğiz. Bu taraf sekiz zincirle dönülecek. Bir tane çektim. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Dönüyorum.
Bu çektiğimiz zincirlerin ortalarından tutturuyorum. Bundan sonra üçer zincir çekiyoruz. Bunları birleştirmek için. Köşe hariç. bir, iki, üç. Buradan tutturdum. bir, iki, üç. Çektikten sonra bu döndüğümüz altı zincirle dönmüştük burayı. Bu üç taneyi çektikten sonra iki doluyorum. Buraya birleştirirsem çünkü ipim aşağıda kalacak. Bu tepede kalsın istiyorum. iki doladım. Hemen bir zincir sonrasına battım. Birleştirmeden önceki bir zincir öncesine örerek yükseltiyorum. Burayı şimdi sekiz zincir, altı zincir çekmiş gibi olduk. Köşe yaptık. Hemen buradan yine altı tane çekiyorum. üç, dört, beş, altı. Evet, döndüm. Şimdi yine ön yüzdeyiz. Bakın bu fıstıkların düzgün tarafı önde. Ön yüzümüz burası. Şimdi şu boşluğa ve bu boşluğa fıstık dolduracağız. Bu sırada ikiye çıkacak örneğimiz. Hemen üzerine aldım. Buradan başlıyorum. bir, iki, üç. Hepsini bir aldım. bir, iki, üç, dört, beş. Bir tane daha. Buraya da dörtlü fıstıklar yapacağız. Yani dört tane üçlü fıstık daha doğrusu. iki oldu. bir, iki, üç, dört, beş. Üçüncüyü yapıyorum. iki, üç. Topladım. bir, iki, üç, dört, beş. Sonuncuyu yapacağım. iki, üçüncüyü de aldım, topladım. Son fıstığı yaptım. Zincir çekmiyorum. iki doladım. Tam şu orta boşluğun üzerindeki sık iğneden tutturdum ve örerek yükselttim. Şimdi tekrar buraya fıstıklardan yapacağız. bir, iki, üç, dört, beş.
İkincisi ve üçüncüsü. Topluyorum. bir, iki, üç, dört, beş, bir, iki, üç. Topladım. bir, iki, üç, dört, beş. Sonuncu fıstığı yapıyorum. iki, üç, topladım. Şimdi başa geldiğimizde buradan hemen dönmüyoruz. Neden? Bunu bırakırsak bu yayılacak çünkü böyle. Bakın bunu burada tutmuş olduk. Zincire batıp direkt yaparak önünü kesmiş olduk. Şimdi burada da aynı işlemi yapacağız. Burada da bu fıstıklar yayılmasın diye hemen iki doladım. Zincir çekmiyorum. Şöyle sıkıştırıp zincirin içine girdim. Aldım. Örerek yükseldim. Aynı hizaya geldim. Şimdi bakın fıstıklar aşağı gitmeyecek. Burada şimdi tekrar sekiz zincir çekiyorum. bir, iki, üç, sekiz. Döndüm. Hemen yine bu tepelerden tutturarak aralara üçer zincir çekerek başa dönüyoruz. bir, iki, üç. bir, iki, üç. Burada gelirken bu aşağıya inmiyoruz. Direkt karşıdaki fıstıkların boşluklarına tutturuyoruz. Burada da şimdi yuva oluşturmuş olduk. Bir dahaki sıra buraya da fıstık grubu gelecek. bir, iki, üç. Sıradakinden bir, iki, üç. Tepelere batarak gidiyoruz. Başa geldim. Tekrar üç zinciri çektim. iki doladım. Yine şu alttaki boşluğun bu örgüye yakın olan yerinden alıyorum. Zincirin içinden geçirdim. Örerek yükselttim. Örerek yükselttim. Hemen altı zincir çekiyorum. üç, dört, beş, altı. Şunu unutmayalım, bakın. Bu üçer zincir çekerek bu tarafa geldiğimiz sıranın sonunda dönerken altı zincirle dönüyoruz. Fıstıkları yaptığımız sırada dönerken sekiz zincirle dönüyoruz.
altı tane çektim, döndüm. Hemen burada bu boşluğa fıstıkları yapmaya başlıyorum. Topladım. bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş. Evet, fıstıkları yapmaya devam ediyoruz. iki, üç. Topladım. bir, iki, üç, dört, beş. Son fıstığı yapıyorum. Topladım. Yine aşağıda yaptığımız işlemi yapıyoruz şimdi. Hiç zincir çekmiyorum. İki defa doladım. Bir alttaki fıstığın tam ortasına denk gelen yerdeki sık iğneden tutturdum. Örerek çıktım. Hemen yine üzerine alıp bir aşağıda boşluk oluşturmuştuk. Şimdi buraya fıstık grubumuzu yerleştiriyoruz. iki, üç, bir, iki, üç, dört, beş, iki, üç. Topladım. bir, iki, üç, dört, beş. Dördüncüyü yapıyoruz. iki, üç. Topladım. dört tane yaptık. Şimdi yine şu aşağıya iki dolayıp aşağıya batıp tutturuyoruz. Yine bu köşeye fıstık grubu iki, üç, iki, üç, dört, beş. Üzerine aldım. İsterseniz bu fıstıkları şöyle üç defada da hiç örmeden hepsini bir toplayabilirsiniz. Bu şekilde de yapabilirsiniz fıstıkları veya böyle örerek. İkinciyi yapıyorum. iki, üç, bir, iki, üç, dört, beş.
bir, iki, üç, iki, üç, dört, beş. Son fıstık. iki, üç. Topladım. dört tane oldu. Şimdi yine aşağıda yaptığımız gibi bu fıstıklar bakın kaymıyor. Bu da kaymasın diye hemen iki doluyorduk. Şöyle iyice sıkıştırıp buradaki zincirin içine giriyorum. Örerek yükselttim. Hemen yine bu tarafta üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Hemen tutturdum tepeden. Şimdi üçer zincir çekip tepelerden tutturuyoruz yine. bir, iki, üç. bir, iki, üç. Burası da var. Şimdi yine üç çekiyoruz. iki dolayıp şu boşluğun üzerine şöyle son zincire batıyoruz. Örerek çıkıyoruz. Burada da bir yuva oluşturmuş olduk şimdi. Üst sırada bir, iki, üç ve dört tane fıstık grubu olacak. Bakın birer birer artıyor zaten. İlk e, bir çiçekle başladık. Çiçek diyelim bunlara. İkinci sırada iki oldu. Sonra üç oldu. Sonra dört olacak. Birer birer artırıyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kolay ve güzel bir örnek. Evet. Yapmak isteyen herkese kolay gelsin.